Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Ee, geçen videoda biliyorsunuz B M W üç on sekiz I S stok, yani oldukça stok, sadece ufak bir süspansiyon ve işte jant lastik, e, upgrade yapmıştık. İnce bir gazlamıştık. E, şimdi ufaktan bir motoruna gıdık yaptık. Bir beyin koyduk arabaya, standalone beyin. E, motor devir kilidini açtık. Normalde altı binde kesiciye düşüyordu. yedi bin iki yüze kadar açtık. E, emmesinde ufak bir işlem yaptık. Biraz daha sportif bir emme koyduk. E, ondan sonra bir de egzoz modifiyesi yaptık. Bakalım. İlk önce bir şıpıdağımızı açalım. Bakalım arabanın sürüşünü, sürüşüne nasıl etki etmiş. Ha bir de volantı hafiflettim. Evet, şimdiden diyebilirim ki göbekten dönmedik ama hadi neyse. Ha, defoyu ellemedim. Diferansiyel hala şey, açık diferansiyel. Ama mesela bak şu an dörde atmam gerekiyordu. Attım, hadi yine neyse, eski alışkanlıklar değil. Ama mesela daha şu an üçte bile gidiyor olabilirdik yani, öyle söyleyeyim. Vitesin uzamasının öyle bir avantajı oluyor. Vitesin uzamasının dediğim şey, e, devir kilidini açtığımız için aynı viteste daha yüksek hızlara çıkabiliyoruz eskiye nazaran. Bu daha, e, nasıl diyeyim, iyi oluyor yani. Bakalım bu işe frenler ne diyecek. Şu an oldukça dengeli. Ya gene bile araba yani böyle gücüyle, e, spin attıracak düzeyde bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi yedi bin çeviriyor. Hani altı bin beş yüzden sonra falan boş çeviriyor aslında. Gerek var mı derseniz çok da yok gibi ama gene öyle keyifli. Şöyle bir kesiciyi duyalım mı ya? Oo, güzelmiş. Bak hala bile yani diyorum ya, bak üçüncü vitesteyim. Eskiden de buraya üç ile dönüyordum. Ee, ve hani böyle dip gazda bile spin attıracak bir gücü yoktu. Patina, hani arabayı patinaja düşüremiyordu. Gene aynı. Araba patinaja düşmüyor. Açık diferansiyel olmasına rağmen hani diferansiyel açık, yani içteki tekerlek kolaylıkla patinaja düşebilir ama gene bile düşmüyor. Güzel bir durum. Evet, burada gene bir ilk önce içeri, sonra dışarı, sonra tekrar içeri. Üçüncü viteste zorlayalım bakalım gittiği yere kadar. Bu sefer biraz daha sağlam uçacağız.
Uf, bir ses geldi ama. Frenler bu arada gayet yeterli. Yani arabayı rahatlıkla durdurabiliyor. Ve yorulmuyor yani yorulma belirtisi vermemişti. Bir önceki videoda da vermemişti. Bakalım bu ufak güç artışının şey etkisi olacak mı? Hmm. Arabanın arkasını çaktık ama hadi hayırlısı. Neyse, olur öyle. Devam edelim. Şeyde bir sıkıntı yok. Arabanın süspansiyonunda falan bir sıkıntı yok. Sağa sola çekme yapmıyor. Problem yok. Olur böyle. Tampon da yok daha. Tamponu da sökmüştük arkadan. Vallahi sağlam hasar almıştır. Ya bir önceki videoda da anlattım. Çok böyle on the limit sürmenin e, bir şeyi yok. Esprisi yok. Vay. Açık diferansiyelde yani ha. Kilit milit olsa demek ki burada şey gibi gideceğiz. Drift pilotu gibi gideceğiz yan yan. Evet, burası gene tapagaz. Şöyle bir içeri dalacağım burada. Bir çimenlere girme. Çimenlere girme hesabı. Evet, çimenlere girdik. Bir sonrakinde sadece ince bir fren yapacağım. Uf. Burada fren otur. Bu arada araba frende dengesizleşiyor. Yani frene basınca arkası, yani direksiyon açım çok fazla olmamasına rağmen biraz fazla kayıyor gibi geldi bana. Çok dengeli ya. Gerçekten çok keyifli kullanması. Frenle de bozabiliyorsunuz. Şu an biraz içeri daldım çimenlerin üzerine doğru. Ya şu an şımardım biraz. Evet, uçağın içeri sapladım, inceden bir gelir gibi yaptı. Yok, yemiyor. Biraz daha zorlayalım. <laughs> Ya bu işte biraz ağırlık transferiyle falan hani anca. O spine, spine yaklaştı. <laughs> Dur bakalım burada neler yapacağız. Bu lan burada Sıçtık. <laughs> Bu virajın açısı bir değişik zaten. Tabi burada açık diferansiyelin de şeyi var, size dezavantajı var. Çünkü araba geldiği zaman bir anda geliyor. Elinizden kaymasına sebep oluyor. Yani elinizden kaçmasına sebep oluyor. Ama gördüğünüz gibi gayet keyifli. Şurada bir fren. Şurada bir daha fren. Oo. Şehirde bir terör estirelim. Ters yön diyor ama gidelim. Ne olacak? Şöyle bir bir dar alanda kısa paslaşmalar. Ee, şeyim yok, el frenim yok. O sebepten dolayı shift lock denilen tekniği kullanıyorum. Yani araba ikinci vitesteyse mesela biri alıyorum, bir anda debriyajı bırakıyorum. Ya araba gayet dengeli ya. Şurada bir ev vardı, orada bitirelim videoyu. Yara yara gidiyoruz yemin ederim var ya. Terörist type. Konuşturduk. <laughs> Yal- yalanı konuşturduk yemin ederim göte bala. Şöyle evin bahçesine park edelim hesabı. Makine çalışsın. Şıpı daha indirelim. Şöyle bir dışarıdan bakalım o darbede ne olmuş. Oo, yalnız sağlam çatlatmışız ha. Bir bagajı açma. Aa, ta şey falan var ha. Avadanlık mı diyorlar buna? Tamir kiti falan var. İyi, bagaj kapanıyor. Şey gibi vakumlu, bak bak. Finale bak nasıl kapanıyor. Dur yavrum. Bak şimdi. Sonunda bir vakumla çekiyor. Kapılarda falan kasma var mı? Yok, on numara. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu da böyle bir videoydu. Öyle çok ciddi bir şey değil ama makarasına bir gazladık yani. E, hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz e, like atabilirsiniz.
Yorum yapabilirsiniz. İyileştirmem gereken şeyleri söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi biraz daha amatör tarzda çekiyorum bunları. Hani ufak tefek şunu susturalım ya. Ee, hani hatalarımı falan görmek için çekiyorum biraz da, hani editlerimi düzenlemek, işte daha iyi edit nasıl yapabilirim, sesi nasıl daha düzeltebilirim vesaire tarzı şeyleri denemek için çekiyorum. Hani boşa gitmesin diye de YouTube'a yüklüyorum. Dediğim gibi durum bundan ibaret. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.